Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer 14 izleyicileri, bir Gülistan programında daha sizlerle beraberiz. Bugün de geçen haftada olduğu, geçen günde olduğu gibi, Gülistan Özel programında da olduğu gibi Gadir-i Hum'u konuşacağız. Konuğum ilahiyatçı yazar Abdulkadir Çuhacıoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun.
Allah iyilikler versin.
Çok sağ olun.
Evet, tekrar hepinizin bayramını tebrik ediyor. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. İslam'ın en büyük bayramlarından birisi olan Gadir-i Hum bayramını idrak ediyoruz. Ve Gadir-i Hum bayramı günlerindeyiz. Üçüncü günü bugün. Evet hocam, Gadir-i Hum'un başka bir başlangıç noktası var mı? Asıl bir temel noktası var mı? Yoksa birdenbire gelişmiş bir olay mı? İsterseniz oradan başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle yüreği Ali sevgisiyle, Ehl-i Beyt muhabbetiyle dolu olan, Sünnisiyle, Şiisiyle bütün kardeşlerimin, bütün dostlarımın, bütün canlarımın Gadir Hum bayramlarını kutluyorum, tebrik ediyorum. Ve Allah bu bayramımız vesilesiyle bütün İslam alemine yararlar, faydalar getirmesini temenni ediyorum. Gadir Hum, Allah'ın elçisinin vefatına yakın, yaklaşık bir 3 ay kadar önce vuku bulmuş bir olay. Gadir Hum. Ancak bana göre Gadir Hum'u orada aramak yerine biraz daha evvellere giderek Hazreti Peygamber'in ilk günlerine, ilk yıllarına inerek Gadir Hum'un orada aranması gerektiğini düşünüyorum şahsen.
Risaletin ilk yılları.
İlk yıllarında.
Eyvallah.
Yani Gadir Hum, deminden bahsettiğim gibi Allah'ın elçisinin son günlerinde vuku bulmuş, bitmiş bir olay değil. Bu olayın bir evveliyatı var. Bu olayın bir başlangıç noktası var. Yani Gadir Hum'un temeli çok önce atılmış durumda. Temeli.
Hatırlayacak olursak Ali bin Ebi Talip, selam olsun kendisine, Allah'ın peygamberine Hz. Muhammed'e elçilik görevi verildikten sonra ona inanan ilk kişi. Onu tasdik eden ilk kişi. Ve bundan sonra 2-3 yıl geçiyor. Orada gizli bir davet olayı söz konusu. Herkes bunu rahatlıkla bilebilir. Yaklaşık 3 yıl kadar sonra Şuara suresinin 214 nolu ayeti iniyor. Bu ayette Allah Teala en yakın akrabanı uyar. En yakın akrabanı uyar. Ayeti indikten sonra Allah'ın peygamberi bu emre uyarak en yakın akrabasını Abdülmuttalip oğullarını topluyor. Onlara bir güzel ziyafet veriyor. Ve ziyafetin ardından bir konuşma yapıyor. Konuşmanın sonunda bir talepte bulunuyor. Diyor ki Allah'ın elçisi, Eyyukum yuaziruni ala en yekune ehi ve sahibi ve varisi ve vasiyyi. İçinizden bir baba yiğit var mı? Bana vezirlik yapacak biri var mı? Eğer biri çıkarsa o benim kardeşim olacak, yoldaşım olacak, benim varisim olacak ve vasim olacak. Çıt yok. Çıt yok. Ali bin Ebi Talip kendisi o günlerde 15'ini geçmiyor. 15'ini geçmiyor. Genç bir çocuk ama mangal kadar yürek var. Mangal kadar yürek var. Ayağı fırlıyor. Ey Allah'ın peygamberi, ben varım diyor. Senin vezirin ben olacağım. Vezirin anlamı, Türkçemizde de kullanıyoruz, evet. Çok nadir olsa da, vezirin anlamı başkanın yükünü alan, başkanın yükünü paylaşan kişi demektir. Başkanın yükünü hafifleten kişi demektir. Vezir-i Azam, başbakandır. Onun bakanları da vezirdir. Yani Allah'ın peygamberi benim yükümü kim alacak? Benim yükümü kim hafifletecek? Bana kim bu yolda yardımcı olacak? Diye talepte bulunuyor. Ali bin Ebi Talip ben varım ey amcamın oğlu diyor. Allah'ın peygamberi otur diyor. Az bekle bakalım.
İkinci bir talepte bulunuyor. Kimseden ses yok. Gönüllü yok. Ali tekrar fırlıyor. Ey Allah'ın peygamberi, ben varım. Otur diyor. Üçüncü sefer de aynı olay gerçekleşince, tekrar bir talep daha gelince yine Ali bin Ebi Talip fırlıyor. Ey amcamın oğlu, ey Allah'ın elçisi, seni yalnız koymayacak olan benim. Seni ben darda bırakmam. Ölümüne de olsa ben senin yardımcınım. Senin vezirin benim. Senin yükünü ben hafifleteceğim. Dedikten sonra Allah'ın peygamberi elini alıyor, Ali bin Ebi Talib'in eline vuruyor. Elini eline vuruyor. Bu manzara tipik bir Gadir Hum'u hatırlatıyor bizlere. Ben o yüzden acizane diyorum ki bu olay yani tarihte inzar olayı ya da hadisin kendisi itibariyle vezaret hadisi, vezirlik hadisi. Bu olay küçük Gadir Hum'dur.
Eyvallah.
Küçük Gadir Hum.
Gadir Hum'un temelleri orada atılıyor, evet.
Temeli burada. Ve bundan sonra artık konu yavaş yavaş işlenmeye başlıyor. Artık Ali bin Ebi Talip Allah'ın peygamberinin veziridir. Onun en yakın danışmanıdır. En yakın yardımcısıdır. Onun yükünü her yerde hafifletmeye çalışan en büyük adaydır. Artık bundan sonra. İlerleyen yıllarda bakıyorsunuz Ali bin Ebi Talip yukarıdan verilen bir kararla, ilahi bir kararla Allah'ın peygamberinin kızıyla evleniyor. Ve bu olay yukarıda bitiyor. Sonra kısa kısa geçiyorum. Esas önemli konumuz ileride çünkü.
Evet.
Kısa kısa geçiyorum. Daha sonra Hayber'in fethini hatırlıyoruz. Hayber'in fethinde Allah'ın peygamberi Hayber fethedilmeyince ertesi gün birini göndereceğini söylüyor. Yarın diyor sancağı öyle birine vereceğim ki, sancağı öyle birinin eline teslim edeceğim ki o Allah ve Resulünü seviyor. Allah ve Resulü de onu seviyor. Bu muhteşem bir şey. Yani yeryüzündeki bir insanın Allah ve Resul tarafından sevildiğini bilmesi kadar muhteşem bir şey olamaz. Ve bu paye Allah'ın hakikaten sevgili dostları dışında hiç kimseye bu paye verilmiş değildir.
Evet. Ve Allah'ın peygamberinin sahabesi arasında yani bu payede bir başka kimse yoktur. Allah ve Resulü onu seviyor. O da Allah ve Resulünü seviyor. Ve fetih diyor onun yerinde gerçekleşecek. Bakıyorsunuz Ali bin Ebi Talib'e sancağın verildiğini, fethin onun elinde gerçekleştiğini görüyoruz. Bu harika bir şeydir. Harika bir şeydir. Öte yandan bir Tebük seferi var. Tebük seferine giderken Allah'ın elçisi yerine birini bırakıyor ve sefere gidiyor. Bunun sebepleri, tarihi gerekçeleri ayrı bir konu. O tartışılabilir. Ancak orada Allah'ın peygamberinin Ali bin Ebi Talib'i bırakıp giderken söylediği bir söz var. Bir başka muhteşem söz. Diyor ki, ey Ali, Musa'nın yanında Harun neyse benim yanımda sen osun. Musa'nın yanında Harun neyse benim yanımda sen osun. Sen benim Harun'umsun. Sen benim Harun'umsun. Bununla Allah'ın peygamberi Harun'daki bütün kutsal meziyetleri, kutsal nitelikleri aynen Ali'nin de paylaştığını, Ali'nin o noktada Harun'dan bir farkının olmadığını belirtiyor ve bu da yine ilerleyen yıllarda gerçekleşecek olan Gadir Hum'un temelini besleyici bir malzeme olarak kullanılıyor.
Evet. Aslında menzilet hadisi bu konuda çok önemli bir hadis.
Evet, menzilet hadisi. Çok önemli.
Gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Sen benim yanımda. Kur'an da bu yöntemi çok kullanıyor değil mi hocam? Eskiden örnekler getirerek.
Evet.
Hz. Harun'la Hz. Musa arasındaki ilişki çok farklı bir ilişki. Yer yer ona vekillik ediyor, yer yer ona vezirlik ediyor. Hz. Musa'nın vezirliğini yapıyor ve kardeşidir.
Evet, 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 evet. Evet.
Peygamber Efendimiz de İmam Ali'de de bu ilişki var.
Evet, evet.
Kardeştirler.
Kardeşliğim diyor.
Yer yer vezirlik yapıyor. Dediğiniz gibi Gadir Hum'a adım adım götüren en önemli hadislerden birisi de bu menzilet hadisi.
Hı hı. Evet, evet. Öte yandan bakıyorsunuz Hac emirliği olayı var. Muhteşem bir olay. Hicretten 9 yıl sonra gerçekleşen bir olay. Hac emirliğinde yine Allah'ın peygamberinin yukarıdan gelen bir talimatla, kutsal bir talimatla, ilahi bir talimatla Görevi Ali bin Ebi Talib'e verdiğini görüyoruz.
O değiştirilen mesele değil mi?
Tabi bir değiş topuş olayı var.
Görev, evet.
Tabi. Yani hac emirini, önceki hac emirini çekiyor.
Değiştiriyor son anda ilahi emirle.
Tabi ilahi bir emirle bu tasarrufu uyguluyor. Yerine Ali bin Ebi Talib'i gönderiyor. Bu da yine ileride gerçekleşecek olan Gadir Hum'un temelini oluşturan bir başka unsur olarak karşımıza çıkıyor.
Aslında hicret olayı da böyle değil mi hocam yani?
Tabii ki.
Yani hicret dehşet örneklerinden bir tanesidir bunun.
Tabii hicrette de Allah'ın peygamberinin yerine Ali bin Ebi Talib'i bıraktığını görüyoruz. Oradaki Ali bin Ebi Talib'in fedakarlığı ölümüne bir fedakarlıktır bu. Çünkü her an ölümle karşı karşıya gelebilecek bir pozisyondur. Yani bu